Samsun Büyük Anadolu Hastaneleri ile Uluslararası Andrey Karlov Vakfı arasında işbirliği protokolü imzalanarak sağlık başta olmak üzere diğer alanlarda da turizmin geliştirilmesi için önemli bir adım atıldı.
Çok teşekkür ederim.
Büyük Anadolu Hastanesi lobisinde gerçekleştirilen törende ilk olarak söz alan Büyük Anadolu Hastaneleri Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Yakup Yönten, Türk-Rus ilişkilerine katkısı olacak dedi.
Bir çalışmadan sonra bugünkü bu taçlandırılacak olan protokol işbirliği Rus-Türkiye ilişkileri açısından baktığımızda her iki devletin de asırlarca önceye dayanan komşuluk ilişkileri ve geçmiş medeniyetleri var. Son başkanlarımızla beraber iki tarafın ticari anlamda oluşturdukları bir hedef var. Nedir o? 100 milyar dolarlık bir hedef. 100 milyar dolarlık bir hedef her iki devletimizin yaptıkları çalışmalarla hedefe doğru yürümekte.
Rusya'nın Ankara Büyükelçiliği Müsteşarı bu anlaşma Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler için çok önemlidir şeklinde konuştu.
Bu Rusya ve bu anlaşmayı imzalaması Rusya ve Türkiye ilişkiler için çok önemliydi. Önceki Samsun için. Çünkü Samsun biz biliyoruz, o Karadeniz bölgesinde en büyük ve en önemli bir şehir. Ama Rusya'da hiç kimse biliyor. Hiç kimse bilmiyor. Maalesef meşhur değil. Belki bu anlaşmadan biz Samsun için bu meşhurluğu getireceğiz. Ondan sonra sağlık turizm için çok konuşuyorsunuz ama bu önemli bir şey. Ama en önemli, biliyorsunuz biz hekimler hastalığı karşı savaşıyorsunuz. Ve en önemli bir şey hekimler arasında işbirliği yapmamız lazım. Umarım hayalim var. Burada Samsun'da Rus hekimler gelsin ve hep beraber araştırmayı yapsın.
Uluslararası Andrey Karlov Vakfı Başkanı Marina Karlova ise şunları söyledi.
Bizim bugünkü toplantımızın amacı mutabakat zaptında sağlık, turizm, eğitim ve kültür olarak bütün işbirliklerimizi devam ettirmekte. Biz farklı ülkelerdeniz ama çok fazla ortak bir şey ortaklığımız var ve bu işi de daha da fazla ileri yürütmek istiyoruz. Bugün yaptığımız mutabakat zaptı ve ileride yapacağımız projeler her iki ülkemiz için de hayırlara vesile olur.